Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bir doktor öğretim üyesi olarak, bir ebeveyn olarak, bir arkadaşınız, dostunuz olarak, bir kardeşiniz, ağabeyiniz olarak e, sosyal medya platformlarından evrensel değerleri paylaşmaya karar verdim. Neden mi karar verdim? Emekli olmadan önce, bir devlet kurumunda emekli olmadan önce yaklaşık yirmi yirmi beş ülkeye ve iki yüzün üzerinde katılımcıya, asker ve sivil olmak üzere iki yüzün üzerinde katılımcıya kısa süreli dersler vermiştim. Kısa süreli kurslar vermiştim. Bu kısa süreli kurslara ilave olarak halihazırda şimdi de uluslararası bir üniversitede, yurt dışında bir üniversitede doktor öğretim üyesi olarak değişik dünyanın dört bir yanından, değişik ülkelerden gelen öğrencilere, de, gelen çalışma arkadaşlarıma veya kursiyerlerime, beraber kurs aldığım kursiyer arkadaşlarıma la birlikte daha sıkı, daha güçlü bir iletişim içerisindeyim. Şimdi bu güçlü iletişimi bana ne getirdi? Bu güçlü iletişimin sonucunda ortak noktamızın dil, din, ırk olmadığını, ortak noktamızın ahlaki evrensel değerler olduğunu gördüm. İşte bu ahlaki evrensel değerler Çin'de, Japonya'da, Güney Kore'de, Filipinler'de, efendime söyleyeyim Hindistan'da, Bangladeş'te, Endonezya'da, Norveç'te, İsveç'te, İtalya'da, Almanya'da, Hollanda'da, İngiltere'de veya e, İtalya'da, İspanya'da, Portekiz'de. Değişik olmasına rağmen dillerin, dil, dillerin, ırkların, e, efendim inançların ayrı olmasına rağmen evrensel değerlerin aynı olduğunu gördüm. İşte hangi arkadaşlarım var unutmadan söyleyeyim. Biz Türkler ve can dostumuz, can ülke kardeşimiz Azerbaycan'dan da kursiyer arkadaşlarım var. Şimdi bunların hepsini bir potaya koyduğumda evrensel değerlerin önemli olduğunu, evrensel değerlerin bizi birbirimize bağladığını, çalışırken, öğrenirken veya öğretirken evrensel değerlerin bizi bağladığını gördüm. Bu evrensel değerleri de çocuklarıma, kendi çocuklarıma aktarmaya karar verdim. İşte bu YouTube kanalında da, Doktor Bahtiyar Eren YouTube kanalında da evrensel değerler hakkındaki düşüncelerimi bir küçük kısa video serisi şeklinde anlatmaya karar verdim. Eğer sizler de Doktor Bahtiyar Eren YouTube kanalına üye olur, bu yolculuğumda benimle birlikte yürümeye karar verirseniz başımın üstünde yerinizin olduğunu söylemek isterim. Bu yolculukta evrensel değerler hakkında düşüncelerimi paylaşacağım çocuklarımla. Eğer sizler de bu düşüncelerimi inanır, düşüncelerimi beğenirseniz kendi eşiniz, dostunuzla, çocuğunuzla, çocuğunuzla da paylaşmanızdan büyük mutluluk duyarım.
Sözümü evrensel değerlerle birlikte, evrensel değer değerle, değerle birlikte kalmak ümidiyle tamamlamak istiyorum. Kendinize evrensel değerler içerisinde yaşamanızı, evrensel değerler içerisinde ilerlemenizi canı gönülden diliyorum. Kendinize iyi bakın.